Burada Total üç tarafında bakın çok güzel bir kırılım gelmişti. Falling wedge'imiz vardı. Asıl eşik arkadaşlar altcoin'ler için buradaki altı yüz elli dokuz milyar seviyesinin kırılması. Bu alanın kırılmasıyla beraber altcoin'lerde hareketlilikler çok daha sertleşecek. Benzer durum Others tarafında da var. Bak yine benzer şekilde falling wedge'imiz vardı. Kırdık. Buradan sonrası arkadaşlar iki yüz elli bir milyar seviyesinin kırılması. Bunun kırılmasıyla beraber altcoin'lerdeki fiyat hareketlilikleri sertleşecek. Ethereum Bitcoin paritesine bakalım. Geçtiğimiz hafta arkadaşlar bunu konuştuğumuzda ne anlatmıştım? Bak destek sıfır sıfır otuz sekiz yirmi iki seviyesi nokta atışı olarak buradan dönmüş olduğunu görüyorsunuz. Bak sonrasında beklemiş olduğum hareketti anlatmıştım size. Yatay bir akümülasyon. Ethereum Bitcoin paritesinde burada eklemeler yapılabilecek olan seviyeler. Sonrasında ise Show altcoin'lere geçiyor olacak. Ethereum Bitcoin paritesinde şuradaki alanlar, tekrar ediyorum, sıfır sıfır otuz sekiz yirmi iki burası longlanacak olan alanlardır arkadaşlar. Şimdi Notcoin'de altcoin'lere detaylı bir şekilde bir bakalım arkadaşlar. Şimdi Notcoin tarafında öncesinde şundan bahsetmiştik, sıfır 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 yetmiş beş alanların altı parçalı eklemeler için uygun ana majör destek sıfır çift sıfır elli sekiz doksan dört. Üst taraftaki yetmiş beş seviyesi kırılmış arkadaşlar. Ana direnç noktası doksan üç kırk üç. Bu alanın günlükte kırılması yukarı yönlü fiyat hareketini tetikleyecek olan ana tetikleme noktasıdır. Bunun arkasından dün de bahsetmiştik. Soğan'da anlatmıştım arkadaşlar birçok defa. Bak yüz yirmi iki duvar altı parçalanmalar için müsait olduğunu anlata anlata dilimde tüy bitti. Temmuz ayında, Ağustos ayında, Eylül ayında bak her defasında bu alanlara değdik. Alanlar şu anda çok güzel bir karlılıkla beraber tadını çıkartıyor. Geçen sene bunu paylaştığımda arkadaşlar on yedi dolardan paylaştım. Bak on yedi elli dört.
Şu anda keyfini sürmeye devam ediyor. Şimdi buradaki ana yükseliş yüz elli yedi otuz bir seviyesi direnç noktası, buranın günlükte kırılmasıyla beraber yukarı yönlü yüz seksen iki dolar seviyesi masada olacak. Solana tarafında burada yüz yirmi iki dolar altı tekrardan parça alımlar için müsait olduğunu söyleyebilirim. Rune dün anlattım arkadaşlar. Önceki yayınlarda da çok konuştuk. En çok onlar kazanacak isimli altcoin sepetimde de Rune vardı. Ondan öncesinde iki bin yirmi üç yılında da topladığım ürünler arasında Rune vardı. Çok kez anlattık. Ne yazık ki buradaki psikolojiyi çoğu kişi yönetemiyor. Düşerken satmaya çalışıyor. Ürün çıkarken yukarı yönlü peşinden kovalamaya çalışıyor. Umarım bunu değiştirebileceksiniz. Şimdi bak, Edim'in informasyonunu konuşmuştuk. dört doksan üç seviyesi kırılımı geldi arkadaşlar. Hedef noktası neydi? beş yetmiş beş seviyesi. Bu ana kadar bir iğne attığımızı görüyorsunuz. Bundan sonraki kırılımın devamlılığı için buradaki beş yetmiş altı seviyesinin günlükte kırılması önemli. Mevcut durumda destek seviyesi dört doksan üç. Bitcoin tarafına bahsetmiş olduğum aşağı yönlü sert fiyat hareketli gelir ise dört kırk ve altı Rune tarafına güzel fiyat hareketini tetikler. Mantra'yı konuşmuştuk. Bak kıra kıra gidiyor arkadaşlar. Burası önemli. bir yirmi üç seviyesi. bir yirmi üçün üstündeki günlük kapanış arkadaşlar Mantra tarafında bir kırkı masaya getirecek olan hareketlik olur. Injective yirmi üç altmış sekiz sıradaki kırılması gereken direnç. Bu alanın kırılmasıyla beraber yukarı yönlü fiyat hareketinin gelmesini beklerim. on sekiz kırk bir altı parçalı alımlar için müsait. I O S önemli bir eşikte elli iki yirmi yedi seviyesi. Burası günlükte kırılırsa I O S tarafında sert bir fiyat hareketi göreceğimizi düşünüyorum. Aşağı yönlü arkadaşlar otuz dokuz seksen beş altı parçalı alımlar için müsait olan seviyeler. R V tarafında yirmi beş elli sekiz kırılması gereken ana nokta on dokuz yirmi yedi altı parçalı alımlar için müsait. P A L çok anlattık bu projeyi de. Yapay zeka projesi yirmi sent altındayken de çok konuştuk. Öncesinde bunu zaten paylaştığımda arkadaşlar bak sıfır sıfır doksan dokuz seviyelerinde bunu paylaşmıştım diye hatırlıyorum. Şimdi buradaki ana eşik yirmi sekiz elli bir, yirmi sekiz elli bir üstündeki bir günlük kapanış yukarı yönlü sert fiyat hareketini tetiklemesi beklenir. Bunun arkasından E N A'ya bir bakalım.
E N A'da arkadaşlar otuz dört yetmiş dokuz kırılması gereken ilk direnç seviyesi. Bu alanın günlükte kırılması E N A tarafında elli bir otuz beş seviyesini masaya getirecek olan ana nokta. Shiba'yı çok konuştuk. Bak Pepe kıra kıra gidiyor arkadaşlar. Pepe'de önemli olan eşik şuradaki dokuz yüz elli dört. dokuz yüz elli dördün günlükte kırılması Pepe tarafına yukarı yönlü sert fiyat hareketini getirir. Aşağı yönlü destek şu anda sekiz yüz seksen altı ile yedi yüz yetmiş beş bölgesi Pepe tarafı destek seviyesi. Bonk'a bir bakalım. Bak şimdi Meme coin'lerde hazır hareketlik varken Bonk'ta da arkadaşlar bak şuradaki bölge parçalalım bölgesi diye konuşmuştuk. Şuraya bir iğne atmış. Şu an yukarı yönlü devam ediyor. Bonk'ta yirmi bir otuz altı seviyesi kırılması gereken önemli eşiklerden bir tanesi. Bunun kırılmasıyla beraber Bonk tarafında arkadaşlar yukarı yönlü fiyat hareketinin sertleşeceğini düşünüyorum. Bak Wi-Fi paylaşmıştım sizlerle beraber. bir altmışlardan buraya kadar geldik arkadaşlar. Şimdi yukarı yönlü hedef noktası iki altmış yedi, bir doksan bir seviyesi ana destek olur. Tao. Tao'ya bakalım. Bedava para dağıtıyoruz. Bak Tao'yu arkadaşlar çok anlattım. Şurada iki yüz yirmi dolar altı parçalı alımlar için müsaittir diye çok konuştuk. Birincisi Ağustos'ta gelmişti bak. yüz altmış sekiz dolara kadar geldi. Ben iki yüz yirmi dolar seviyesinde almayı düşünüyorum, ekleme yapmayı düşünüyorum diye paylaşmıştım. Ondan sonra ne yapmış arkadaşlar bakalım. Yine benzer durum Eylül'de yaşanmıştı. Yaklaşık olarak yüzde yüz yüzde yüz yetmiş arkadaşlar. Güle güle harcayın. Bedava para. Asıl fiyat hareketini hiç konuşmayacağım. Şurası iki bin yirmi üç tarihiydi. Tao kırk yedi dolar seviyesindeydi. Yapay zeka projelerini anlatıyordum. Bak kırk yedi dolar seviyesinde paylaştım. Sonrasında yükselmeye başladığında ana kırılım olarak altmış yedi seviyesinden bahsetmiştik. Bu ana kırılımdan sonra ürün ne mi yapmış bir bakalım. Yüzde bin arkadaşlar. Yüzde bin. Allah bereket versin.
F E D tarafına da bakalım. F E D tarafında bak ilk paylaştığımda F E D'yi şurada ana akümülasyon bölgelerinden bahsetmiştim size. yirmi beş sent birinci akümülasyon bölgesi, ikinci akümülasyon bölgesi arkadaşlar on altı sent civarlarındaydı ürün. yüz altmış yedi gün boyunca burada akümüle oldu. Anlata anlata saçımda beyazlar çıktı. Sonrasında F E D zıplaya zıplaya gitti. Sonrasındaki düşüşte arkadaşlar burada bir dolar altı parçalananlar için müsait olduğunu konuşmuştuk. Şu anda bir altmış dört seviyesinde. Yani şuradan şuraya yaklaşık olarak yüzde yüz on altı yapmış. Güle güle harcayın arkadaşlar. Şimdi F E D tarafında yukarı yönlü kırılması gereken önemli olan nokta arkadaşlar bir yetmiş dokuz. Bunun günlükte kırılması F E D tarafında iki dolar seviyesini iki kırk seviyesini getirecek olan önemli olan noktalardan bir tanesidir. Milyara akacak yedi altcoin isimli videom var. Temmuz ayında, Temmuz ayının sonunda son altmış gün diye yazmıştım arkadaşlar. Suyu seksen beş sent civarlarındaydı. Bak suyu nerede şu anda? bir yetmiş altı bölgesinde. seksen altı sentten yüzde yüz sekiz. Güle güle harcayın arkadaşlar. Suyu da bir yetmiş altı seviyesi önemli, bir yetmiş altı altmış üç. Bunun günlükte kırılması yukarı yönlü fiyat hareketinin iki dolara tetikleyecek olan nokta olur. iki dolar fiyat keşfine gitmesi için ürünün kırması gereken ana noktadır. S'yi bir diğer paylaştığım ürünlerden bir tanesiydi. Bak çok konuştuk, çok anlattık. Kıra kıra gidiyor S I tarafında. Falling Wedge S I'de arkadaşlar. Buradaki kırk iki yirmi beş şu anda destek. Yukarı yönlü yetmiş sent sıradaki ana nokta olur S I tarafında. G R T'ye bakalım. G R T'de de güzel fiyat hareketimiz vardı. Bak yine benzer durum, Falling Wedge. Devamlı takip edenler bilir. Benim en sevdiğim formasyondur. Kırılım geldi. Retest. Şuradaki on yedi sentten bahsetmiştim kırılması gerekiyor diye. Bunu da kırdık. Şu anda arkadaşlar sıradaki nokta yirmi iki sent seviyesi. Bunun günlükte kırılmasıyla beraber S I tarafında, daha doğrusu G R T tarafında otuz senti masaya getirecek olan hareketliktir. Burada önemli olan kısım şu arkadaşlar, bakın. Tekrar söylüyorum.
Rasyoneliteyi, soğukkanlılığı kaybetmemek. on altı bin beş yüz dolar seviyesindeyken de all-in halinde girmeyi düşünüyorum demedim. Parçalı ekleme yapıyorum dedim. Fırsattır dedim. iki bin yirmi üçte de iki bin yirmi dörtte de aynı şeyi söylüyorum. Bakın gaza gelip all-in haline girmeyin. Niye? Çünkü burada olası bir geri çekilmede yakıtsız kalmanızı istemem. Xan'a bakalım. Çok güzel kırılım geliyor. Benim sepetimde olan isimlerden bir tanesi Xana tarafında. Bak. Öncesine çizmişim. Ağustos ayında çizmişim bunu. Buradan red yemiş. Buradaki doksan bir on dört seviyesinin kırılması önemli. Bunun üzerine bir günlük kapanış gelirse Xana tarafında yukarı yönlü fiyat hareketli başlar. Sıradaki ana direnç noktası on iki doksan altı seviyesi olur Xana tarafında. P H B tarafında bir doksan seviyesinin kırılması önemli. bir doksan seviyesinin kırılmasıyla beraber yukarı yönlü iki otuz dört seviyesi hedef noktası olur. Bunu konuştuğumuzda arkadaşlar bir elli üç seviyesi henüz kırılmamıştı. Buradaki W'nun ana kırılım alanı olarak bir elli üçü paylaşmıştık. Şu anda sıradaki nokta bir doksan. Bu kırılırsa iki otuz dört seviyesine kadar benzer durumda da burası şuradaki seviyenin kırılması lazım. Portala bakalım. Portalda da kırılım geliyor. Özel canlı yayınlarda arkadaşlar buradaki alan akümülasyon olduğunu konuşmuştuk. Bak otuz yetmiş seviyesi kırılımı gelmiş, retestini yapmış. Şu anda arkadaşlar buradaki W'nun ana seviyesi şuradaki otuz dört altmış yedi. otuz dört altmış yedi üstündeki günlük kapanış bizleri kırk altı sente götürecek olan ana tetikleme noktası olur. Şuradaki seviyenin kırılması lazım V I P için.